İki kalpazan sevgili bir ev kiraladı. Dikkat çekmemek için sahte paraları geceleri basmaya başladı ancak dikkatli komşular durumlarından şüphelendi ve polise haber verdi. Ekipler eve girdiğinde ise milyonlarca lira sahte parayla karşılaştı. Yapımı tamamlanmış örnek 100 dolar. Ben Masum Adana. Sevgilimizle tuttuğumuz evde haram yoldan para kasıyorduk. Neymiş efendim? Sahte para basıyormuşuz. Ulan ATM'den geçiyor. Mor ışıktan da geçiyor. E o zaman gerçek bu. Hem ben kötü bir şey yapmıyorum. Ulan tek başıma enflasyon düşürdüm Ben dolar basmaya başladığımda dolar 7 liraydı. Kaça düştü? 5 dolara düştü. Tek başıma 2 dolar düşürdüm Ulan Amerikan Merkez Bankası'ndan daha hızlı basıyorum. Ben dedim belki tebrik etmeye geldiler. Lan bir de üstüne bana ceza kesiyorlar sürekli. Hem ben bu konuşulardan da ayrıca davacı. Gece 2'de evmedik izlenir. Onlarda kuş kadar beyin olsa gelir yardım ederler. Komisyonlarını alırlardı. Baskında 7 milyon Türk lirası 1 milyon 164 bin dolar ele geçirildi. Pozlama aletleri sahte para basımında kullanılan 200 TL'lik 20 TL'lik. E tabi güzel yanlar da var. Mesela oğlan para istemiyor. Geçiyor odaya kendi basıyor. Kardeş ben vatanı milleti seven adamım. Benim dolarları ışığa tuttuğunda Atatürk resmi koydum. Hangi dolarda var bu? He? Hangisinde var? Kardeşim kolay değil. Kağıttı, kartuştu, zam gelmiş. Onları ben Amerika'dan alıyorum. Onları da kendi bastığım paramla ödüyorum. Düşünün artık. Bak şunu net bir şekilde söylüyorum. Eğer 3 ay daha yakalanmasaydım dolar 50 kuruştu. Benim bastığım dolarları Trump'a göster. Eğer o bile gerçek sanmasa tüm Amerika beni Bakın kefaletle serbest kaldım. İşimin başındayım. Kefaleti de kendi bastım paralarla ödedim. E bunun sonu yok. Tamam bak ben demiyorum ben ekonomik bakanı yapın ama yani her hafta da olmaz ki kardeş. İyi düşün. Son dünlerde hatırladım.